XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda böcek birleştirme oyunu oynuyoruz. Biliyorsunuz XO ailesi böyle farklı farklı binlerce böcek türü var. Ama her böceğin gücü aynı değil. Mesela çok ezik böcekler var, çok küçük böcek var, çok büyük böcek var. Ve biz de XO ailesi bu oyunda kendi böcek ordumuzu yapmaya çalışacağız. Başta böyle ezik minik karıncalarla başlayıp onları birleştirip ortaya çok daha güçlü bir böcek çıkartacağız. Hadi bakalım şimdi XO ailesi ilk böceğimiz bir tane karınca. Onunla hemen şu an savaşa başlıyoruz. Bak düşman böceklere son kapışıyoruz. Karşımızda iki tane böcek var. Bir tanesi bak bizim böceğe tükürüyor. Aha bizim karınca geberdi. Vallahi kaybettik ha. Ulan kaybederek başladık ya. Şimdi ilk bölümde olduğumuz için oyun bize gösteriyor. Bak böyle tıklayacaksın diyor.
Sanki biz malız ya.
Mal mıyız lan biz? Böyle bak buraya tıklayacaksın diyor. Tamam hadi tıklayayım. Ah tıkladım tamam.
Sanki biz malız ya.
Ve şimdi ikisini birleştir diyor. Tamam şimdi XO ailesi bizim iki tane karıncayı birleştiriyoruz. Bakalım ortaya ne gelecek. Birleştirdik bak iki tane karınca birleşiyor ve ortaya ooo bu ne? Çekiç başlı manyak böcek geldi XO ailesi. Şuna bakın kafasında böyle dev gibi kase gibi bir şey var. Ama çok güçlü duruyor. Savaşı başlattık bakalım şimdi ne olacak. Of. Bu böcek bayağı güçlüymüş. Bakın canı gitmiyor resmen. Oha çok sağlam. Herhalde o kafasındaki şey onu koruyor XO ailesi. Bakın ooo resmen yok etti lan karşıdaki böcekleri. Ve tam 50 lira kazandık. Ve geldik bölüm 2'ye. Bak hala gösteriyorum. Gösterme artık ya. Tamam hadi uzaktan vuran böcek alıyorum. Savaşı şu anda başlattım XO ailesi. Bak artık bizim de tüküren böceğimiz var. Karşıdaki şu an karıncaları dövüyoruz. Oh güzel güzel bak. Ağızlarını burunlarını kırdık. Mükemmel ya. Bizim böceklerimiz en güçlü böcekler. Şimdi XO ailesi size bir tane soru soracağım. Biliyorsunuz böcekler gerçek hayatta birazcık garipler. Yani birçok insan böcekten böyle korkar, tiksinir. Peki siz XO ailesi böcekleri seviyor musunuz? Böcekleri sevenler alttan videoyu beğensinler ve sevmeyenler ise alttan abone olup yanındaki zil tuşunu açsınlar. Bakalım kim daha çok seviyor, kim daha çok sevmiyor görelim. Çünkü gerçek hayatta oyundaki gibi tatlı değiller, o yüzden genelde birazcık korkunç oluyorlar. Ama tatlı böcekler de var. Tam 100 liramızı aldık buradan, mükemmel. Oh artık oyun bizi rahat bıraktı. Bak böyle tıkla falan demiyor. Rahat rahat birleştirebiliriz. Karşıdaki böcek ordusu şu an çok güçlü gözüküyor XO ailesi. Tam 4 tane böcek var karşıda. Bizimkiler ezik kaldı ya. O yüzden hemen şöyle iki tane karınca alıyorum XO ailesi. İkisini birleştiriyorum. Ortaya çekiç başlığı geldi. Çekiç başlığı iki tane böceği birleştiriyorum. Bakalım ortaya hangi böcek gelecek. Birleştirdik. Ve ortaya ne geliyor? Oo bu ne lan? Kıskaçlı böcek geldi bak böyle. Ağzında pençe var. Hık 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 ısırır vallahi. Savaş başlatıyorum bakalım şimdi ne olacak? Bizim kıskaçlı böcek şu an yenecek mi? Bayağı sağlam XO ailesi. Oha zor geberiyor lan. Bak bak ama galiba kaybediyoruz. Anam geberdi lan bizim böcek. Vallahi kaybettik. O zaman XO ailesi şöyle yapıyorum. Uzaktan tüküren bir tane böcek alıyorum. Bu ikisini birleştiriyorum, bakalım ortaya ne gelecek. İkisi birleşiyor ve ortaya oha iki başlı tüküren böcek geldi. Tamam güzel. Bakalım şu an yenecek miyiz? Savaşı başlattım. Bizim bak iki başlı şu an tükürüyor. Püh diye tükürüyor. Bayağı da güçlü aslında. Şu an gayet iyi gidiyoruz. Oo mükemmel mükemmel. Galiba yendik. Hadi bakayım yendik mi? Ve hop işte bulan yendik. Bu iki başlı böcek çok güçlüymüş XO ailesi. Abi bir tükürüyle gebertiyor ha. Ve şimdi karşı böceklerin sayısı çok fazla arttı. Tam 7 kişi oldular. O yüzden ben bizim iki başlı böceği geliştiriyorum. XO ailesi şöyle birleştirdim bunları ve şimdi iki tane iki başlı böceği birleştiriyorum. Ortaya ne gelecek bakalım. İkisi birleşiyor ve ortaya parlayan özel böcek geldi. Hem de uçuyor ve tükürüyor. Hadi bakayım o zaman savaş başlatıyorum, şöyle başlattım. Böcek ordumuz bayağı güçlendi şu an. Bence yeneceğiz. Bakalım yenecek miyiz? Oha. La onlar yendi bizi. Oo resmen yok oldu.
Tamam o zaman. Bizim kıskaçlı manyak böceği bence XO Ailesi geliştirme zamanı geldi artık. Normalde o bayağı sağlamdı ama artık yetmiyor yani, geberiyor. O yüzden hemen birleştiriyorum bizim böcekleri şöyle. İki tane kıskaçlımız oldu. Şimdi ikisini birleştiriyorum XO Ailesi, bakalım ne gelecek. Birleştirdik ve ortaya ne geliyor? Oo, bu ne lan böyle? Kapkara korkunç böcek geldi lan. Böyle XO Ailesi hamam böceğine benziyor ama böyle daha farklısı, daha tehlikeli duruyor. Bence bu şu an çok güçlü olacak. Savaşı başlattım, bakalım yenecek miyiz? Ne oluyor? Oo, XO Ailesi canı o kadar çok ki bakın gebermiyor. Oha lan. Gerçekten çok güçlü böcek. Çok güçlü, çok fazla güçlü. Anca geberdi bak. <laughs> Böcek ordumuz mükemmel oldu lan. Tam 200 liramızı da aldık buradan. Ve şimdi ne oluyor? Oo, XO Ailesi boss geldi. Bu ne? 40 ayak mı lan bu? Vallahi XO Ailesi 40 ayak geldi karşıya. Mega 40 ayak boss. Savaş başlatıyorum, bakalım yenecek miyiz? Ne oluyor? Oo. Oha, bir vuruşta. İki vuruşta gebertti lan bizim devasa böceği. Ne oluyor şimdi, diğerine vuruyor. Bir vuruşta gebertti. Yuh. Bu 40 ayak ne kadar güçlüymüş XO Ailesi, gördünüz mü? Vallahi çok güçlü. Acaba şu an buna karşı ne yapsak?
Hesaplıyorum.
Buldum XO Ailesi, tamam. Şimdi madem o bu kadar güçlü yani biz şu an böceklerimizi geliştirsek bile bir anlamı yok. Çünkü çok güçlü ve bir vuruşta gebertiyor. O yüzden böcek sayımızı artıralım, bir sürü olsun. Bu sayede tek tek bizimkilere vurana kadar bizimkiler gebertir onu. Yani daha çok sayımızı artırmaya çalışacağız. Şöyle mesela XO Ailesi alıyorum bol bol böcek, güzel. Mesela 3 tane aldım. Biraz XO Ailesi uçan böcek alıyorum şöyle. Ve bu uçanları birleştireceğim güçleri artsın diye şöyle. 2 tane mavi uçan böcek oldu. Şimdi ikisini birleştiriyorum. Bakalım ortaya ne gelecek. Birleştirdik XO Ailesi ve ikisi birleşiyor ortaya. Uuu, yeşil böyle sanki zehirli bir sinek geldi XO Ailesi. Çok acayip durmuyor mu? Arı gibi, sinek gibi duruyor. Farklı bir böcek. Savaşı başlattım, bakalım ne olacak. Ne oluyor şimdi? Oh bak bir vuruşa gebertiyor ya. Ne kadar güçlü. Vallahi çok güçlü ha. Oo, vurma vurma, yavaş vur. Yavaş vur lan. Oo, tam canını şu an yarı indirdik. Ve vallahi geberdik ya. Hala bizi yeniyor XO Ailesi. Çok güçlü. Vallahi bayağı güçlüymüş bu. O zaman şöyle biraz daha alıyorum XO Ailesi. Biraz daha, biraz daha. Daha çok karıncamız olsun. Bu karıncalar şu an bizi koruyacaklar. Savaş başlattım bakalım. Hop güzel güzel. Şu an bayağı iyi gidiyoruz. Çok böceğimiz olduğu için hepsini gebertemiyor yani kolay kolay. O yüzden yenmemiz daha basit oluyor. Galiba yendik. <gasps> Oha XO Ailesi, vallahi yendik lan. İşte bu lan, işte bu. Tam 250 liramızı aldık ve devasa 40 ayak boss'u yendik. Ve şimdi sıra geldi diğer bölüme. Yuh! Karşıya böcek ordusu koymuşlar. Biraz daha karınca alalım şöyle. Onları birleştiririz biz. Şöyle birleştireyim bakalım. Hop güzel. Bir sürü çekiç başlığımız oldu. Savaşı başlattım, bakalım ne olacak şimdi. Of. Şu an bir sürü böceğin savaşını görüyoruz. <laughs> Çok emek söylesi. O kadar çok böcek var ki şu an. Oh. Lan bizi yendiler. Bunlar çok güçlü ya. Lan boss daha kolaydı he. Bunların sayısı çok XO Ailesi. O yüzden yenmek bayağı zor. Bizim iki tane çekiç başlığı birleştiriyorum XO Ailesi. Şöyle kırmızı kıskaçlı olsun bir tane. Belki daha güçlü oluruz. Deniyorum bakalım gene yenecek miyiz? Yani karşıdakilerin sayısı o kadar fazla ki hepsini gebertemiyoruz yani böyle. Vur vur bitmiyor. Bak bak vuruyoruz. Ah, hala hayatta yani çoğusu. Geberdik. Hemen bir tane daha karınca aldım XO Ailesi. Şimdi iki tane karıncayı birleştiriyorum. Ortaya çekiç başlı böcek geldi. İki tane çekiç başlıyı birleştiriyorum. Ortaya kırmızı kıskaçlı geldi. Bunu da birleştiriyorum. Ortaya bizim hamam böceği gibi olan var ya, ondan geldi işte. Şimdi bu ikisini birleştiriyorum. Ortaya bakalım ne gelecek. O birleşiyor ve ortaya. Oo, bu ne XO Ailesi? Kırmızı zırhlı böcek gibi duruyor böyle. Sanki zırhı var gibi üzerinde. Bayağı sağlam duruyor. Bir tane ezik uçan böcek aldım. Başladım bakalım savaş şimdi ne olacak?
Ne oluyor şu an? Oo, bunun canı çok fazla. Yuh. XO Ailesi bakın gebermiyor. Oha bu çok güçlüymüş lan. XO Ailesi şuna bakın, canı gitmiyor resmen. Canı resmen gitmiyor. Hala hayatta. Oha! Çok sağlam böcekmiş bu. Gerçekten zırhlı gibi. Şu anda 300 liramız var. Bununla XO Ailesi iki tane daha uçan böcek aldım. Şu an bize uçan böcek lazım valla. Bol bol lazım. Uzaktan vurdukları için bizim önden giden zırhlı böcek bütün hasarı yiyecek, yerleri arkadan böyle vuracaklar. Tık tık diye tükürecekler, vuracaklar. Bu sayede yeneceğiz. Hadi bakayım şu an yeniyor muyuz? Vallahi kaybettik. Yuh ya. Bu ne XO Ailesi ya? Resmen bizim zırhlı böcek bile geberdi. Yuh diyorum yani. Hemen bizim uçanları birleştiriyorum. Şöyle güzelce. Hop iki tane bak mor başlı oldu. Bunları da birleştiriyorum. Mavi oldu. Savaşı başlattım. Bakalım yenecek miyiz şimdi? Şu an gayet iyi gidiyoruz. Ama onun böcekleri çok vuruyor ya. XO Ailesi. Bakın karşıdaki böcekler çok güçlüler yani. Fazla vurdukları için biz geberiyoruz şu an. Ah bak geberdik.
Birazcık zaman sonra.
Evet XO Ailesi, baktım dayak yiyoruz. Birazcık para kastım ve şu an 2000 liramız oldu. Hemen buna böceklerimizi güçlendiriyoruz. Şöyle uçan böcek alıyorum XO Ailesi. 4 tane aldım. Bunları şimdi birleştiriyorum şöyle güzelce. Ve ortaya bence mükemmel bir şey gelecek XO Ailesi. Bakın iki tane böyle yeşil zehirli böceğimiz var. İkisini birleştiriyorum. Bakalım ortaya ne gelecek. Birleştirdim ve ortaya bu ne lan böyle pembe dikenli acayip bir şey geldi, yaratık gibi. Şu an bence kesin yendik. Savaş başlattım, bakalım şimdi ne olacak. Of, oha o kadar güçlü ki. Bir saniye şu an ne oluyor? Yeniyor muyuz? Lan gene mi kaybediyoruz? Nasıl olabilir bu ya? O kadar para kastık istersen kaybettik ya. Tamam o zaman şimdi onlar görecek. Hemen bir sürü karınca alıyorum. Ah alın lan, bütün karınca ordusunu dizdim şu an. Ve bunları ekstra şu an birleştirmeyeceğim. Bakalım ne olacak, çok merak ettim şu an birleştirmezsem. Kesin kaybedeceğiz birleştirmediğimiz için ama olsun. Ben görmek istiyorum. Şu an bayağı merak ettim. Oha yeniyoruz lan. Hadi karınca ordusu. Saldırın oğlum. Vurun. İşte bu. İşte bu. Lan geberdik mi? Oha nasıl geberdik ya? Nasıl ya? Tamam tamam, şimdi onlar görecek istersen. Madem kaybettik şimdi bir karıncaları artık birleştiriyorum şöyle. Hepsi birleşiyor. Oo. Biraz daha karınca alıyorum. Tamam şu an bence bayağı güçlü olduk. Başlasın bakalım savaş. Acaba yenecek miyiz görelim. Lan kaybediyoruz ya. Kaybediyoruz ya. Vallahi işte kaybediyoruz, görüyor musunuz? Bakın. Ah geberdik ya. O kadar para kastım hala kaybediyoruz. Karşıya bir sürü böcek koymuş oyun yapanlar. Çok güçlü karşı böcekler. Aha XO Ailesi kaybediyoruz lan şu an. Vallahi yendik. Yendik mi? <laughs> Yendik vallahi yendik. 470 liramızı aldık. Yani garip bir şekilde şansımıza yendik. Ben de anlamadım. Ve şimdi geldik çok zorlu bölüme. Galiba boss gelecek. Bakalım. <gasps> Oha XO Ailesi mega örümcek. Bu ne lan böyle tarantula gibi bir şey geldi XO Ailesi karşıya. Ve boyu dev gibi. Umarım kazanırız. Şu an savaşı başlatıyorum. Bakalım ne olacak. Şu an bir görmek istiyorum gücünü. Oha. Oha bizim zırhlı böceği resmen yok ediyor. Bir saniye bakayım ne oluyor. Yeniyor muyuz? Oha. Lan bunu yenmek imkansız XO Ailesi. Bu ne? Şuna bakın, canını anca yarıya indirdik. Ve gidip tek attı bizim böceğe. Bir vuruşa. Mega ya. Mega boss bu resmen. Ama XO Ailesi bence çok zor olmayacak bu. Çünkü böcek sayımızı arttırırsak şöyle mesela. Bence yeneceğiz diye düşünüyorum. Başlattım bakalım savaş şimdi ne olacak görelim. Güzel. Tarantula boss şu an vuruyor bak bizim böceklere. Bizim arkadan vuranlar şu an XO Ailesi çok fazla vuruyor. Bakın görüyor musunuz? Üstüne o tarantula buraya geldiğinde Önce öndekilere vuracak. O yüzden bence yeneceğiz diye düşünüyorum. Bakalım doğru mu? Güzel. Ona vurma. Ona vurma. Diğerine vur. Lan. Lan kaybettik. Gene kaybettik ya. Tamam sorun yok, sorun yok. XO Ailesi yeneceğiz şu an bunu. Daha çok uçan böcek gerekiyor bize. Bol bol uçan böceğimizi aldık. Hadi bakayım şimdi savaş başlatıyorum. Bakalım bu sefer olacak mı? Şu an XO Ailesi hissettim. Bence olacak. Çünkü çok böceğimiz var. O kadar çok uçan böcek var ki yani hepsini gebertemez diye düşünüyorum. Bakalım doğru mu? Oha. Bayağı iyi vuruyoruz lan. Yendik vallahi yendik. Kesin yendik şu an kesin yendik. Yenme şansı yok bize. Ne oldu lan bossçuk? Ağzını burnunu kırdık. Hop geber bakalım. Seni manyak dev örümcek.
Geber of.
Resmen şu an boss'u yendik XO ailesi, mükemmel. Ve tam 525 lira kazandık. Ve hem 40 ayak boss'u yendik hem üstüne devasa tarantula boss'u yendik XO ailesi. Farklı farklı böcekleri birleştirip ortaya çok daha iyi böcekler çıkarttık. Ben gerçekten çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yanındaki zili açmayı unutmayın. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.